Efendim sizinle yaptığımız röportajlarda özellikle de çok geriye dönük söylemlerde mesela o polis sorgusunun siz hep zor altında alındığını, hatta orada kim olsa sizin söylediklerinizi söyleyebileceğinizi, asıl amacın da oradan kurtulmak olduğunu ifade etmiştiniz.
Evet.
Ama benim elime yeni geçen bir kaset var. O kasette sizin sorgu kasetiniz İstanbul Emniyetindeki. O kaset incelendiği zaman o kasete ben baktığımda hiç zor altında alınmış bir ifade, zor altında yaşanmış bir sorgu gibi gelmedi bana. Son derece rahat görünüyorsunuz.
Karşımdaki insanları sakinleştirmek için alabildiğine sakin ve doğal bir tavır göstermek durumundaydım. Ben orada en ufak bir korku alameti göstersem, tedirginlik alameti göstersem bu karşı tarafı çok olumsuz şekilde etkileyebilir. Yani çünkü bir tek benim sorumluluğum yok. Orada birçok kız çocuğu var. Ya birçok delikanlı var, arkadaşlarım var. Yani hepsinin sorumluluğu üzerimde. O yüzden son derece dikkatli olmam gerekiyordu. Uslubumun da son derece rahat olması gerekiyordu. Yani çünkü en ufak bir şeyden şüphelenip müthiş sinirlenebiliyorlardı. Yani içlerinde alkollü olan insanlar da vardı. Yani asıl ifadeyi alan, yani liderleri konumunda olan bir kişi mesela alkollü olduğuna dair devletin raporu var. Devletin bilgi açıklaması var. Böyle bir ortamda en güzel şey hiç etkilenmemiş gibi yapmak, son derece sakin görünmek ve çok doğal bir üslupla konuşuyor gibi görünmek. Ben de buna mecburdum. Yani orada efendim,
Niçin? Yani mecbur şu, ya o görüntüleri kim izlese, baksa, yani Adnan Oktar her şeyi hatta sormadan anlatıyorsunuz. Yani bazı şeyleri size sorulmadan, belki ayrıntı istenmeden de siz onları çok ayrıntıya girerek de anlatıyorsunuz.
evet. Biz onun 4-5 kere provasını yaptık daha önce polislerle. Yani defalarca benim ifadem alındı. Gece yarısı uyandırıldım, yine getirildim, yine ifadem alındı, yine uyandırıldım, yine geldim ifadem alındı. Benim kollarım arkadan bağlıydı, gözlerim de bağlıydı. Betonun üstünde oturuyordum ben. 7 gün yerde oturtturuldum betonda.
Ama bu görüntülerde öyle bir şey yok.
Elim orada tabii, yani orada benim elim kolumu çözdüler. Orada gayet rahat çay ikram ediyorlar. Rahat bir ortam gibi bir şey. Ben olağanüstü dikkatli davrandım. Hatta bir kısım yiyecekler ikram ettiler, ben yemedim. Yani içecek ikram ettiler, içmedim. Yani çok dikkatli davrandım.
Ama bazı şeyleri çok ayrıntılı anlatıyorsunuz. Hatta gönüllüce anlatıyorsunuz. Yani size şunu da anlatayım, şunu da söyleyeyim.
Aynısını daha önce anlattım. Yani daha önce sözlü olarak defalarca anlattım. Yani çok provası yapılan bir şeydi o. Ayrıca benden yazılı da aldılar. Yazılı da daha da detaylı anlattım. Yani hiç yapmadığım şeyleri anlattım. Hatta daha da kapsamlı anlatayım dedim. Ben düşündüm ki yani poliste istediğim gibi konuşurum. Her türlü hayali suçu da anlatırım. Zaten hakim savcı önüne çıkınca onlar adil insanlardır. İşin doğrusunu anlatır, mesele kapanır diye düşündüm. Fakat son gün avukatım geldi, dedi ki sen burada konuştuğun şeyleri dedi Zannettiğin gibi olmayacak dedi. Bunları açıklayacaksın dedi. Ben o zaman çok şaşırdım. Yani o zaman benim bunu ispat etmem gerekiyor. Yani anlattıklarımın olmadığını ispat etmem gerekiyormuş. Çok vahim bir durum bu tabii. Halbuki deliller hazır oluyor. Bütün deliller vardır. Sen ifade ver veya verme. Zaten olay nettir. Normal olan budur. Bu şekilde olması lazım. Ama hiçbir delil yokken, ortada hiçbir delil yokken sadece konuşturarak bir delil oluşturuyorlar.
Yani sizin o anlatımlarınız delil olamaz mı? Yani siz çete kurmak ve yönetmekle suçlanıyorsunuz. İşte çetenin başındaki kişi olarak tanımlanıyorsunuz. Ve o yönetici sıfatındaki bir kişi bunları böyle anlatınca o başlı başına bir delildir. Değil mi?
Ama bunun delilleri olması gerekir.
Maddi delilleri olması gerekir.
Tabii maddi delilleri oluşur. Sen bunu ister söyle ister söyleme, zaten olay nettir. Hatta son kanunda biliyorsunuz ifade vermeme hürriyeti de var. Yani çünkü sen ifadeni ister ver ister verme, deliller oluştuysa tamamdır. Ama delil yoksa sen bir şey söylediğinde o geçerli olmaması lazım. Sana zorla söyletebilirler. Mesela terör örgütleri de insanları kaçırıyorlar. Mafya da insan kaçırıyor. Oturtturuyorlar kameranın karşısına, her şeyi söyletiyorlar.
Ama şimdi orada şunu yapalım, yani İstanbul Emniyette yapılmış bir sorguyu alıp böyle bir şeyle ilişkilendirmek çok doğru bir örnekleme olmaz.
Yani polis tenzih ederim de, evet. Tenzih ederim yani. Ama tenzih ederim diyorum yani emniyeti tenzih ederim ama yani demek ki insan can kaygısıyla canını kurtarmak için meşru zeminde bunu yapabilir.
Tamam.
Mecbursun. Zaten bunu iddia edenlere aynı ortamı bir sağlasak, kendileri bir gitseler roman yazarlar adeta. Yani öyle bir konu olmaz. Yani bunu söyleyenler kendileri bunu niye denememişler zamanında? Bir denesinler bakayım.
Peki siz karşınızda kamera olduğunu biliyordunuz mu?
Tahmin ediyordum.
Yani kamerayı görmediniz mi siz?
Tahmin ediyordum. Efendim?
Kamerayı görmediniz mi?
Yok, gizli kamerayla çektiler.
Gizli kamerayla çektiler.
Evet.
Peki kamera olmadığını madem biliyorsunuz, yani kamera görmediniz.
Ama tahmin ediyordum yani. Tahmin ediyordum.
Nasıl tahmin ediyordunuz?
Bir zaten belli yani üsluptan, konuşmadan, tavırdan. Birden tavırlar birden insancıllaştı. Gayet hoş sohbet bir ortam oldu yani. Oturtulduğum yer özel bir yere oturttum. Ben şuraya oturayım dedim. Yok dedi, git şuraya otur dediler. <laughs> Yani bir kameraya karşı oturduğum izlenim oluştu.
Peki ifadenin kameraya kaydedileceği size sözlü olarak belirtildi mi?
Hayır, söylenmedi. Söylenmedi.
Sizin bir izniniz alındı mı?
Hayır, alınmadı. Yani tamamen gizli olarak çekildi.
Ya bununla ilgili işte bu Adnan Oktar'a bu ifadenin kamera kaydı altına alınacağı ifade edildi, söylendi. Kendisinde bu konuda oluru vardır gibi bir...
Öyle bir şey kesinlikle yok. Ne kameranın yeri tespit edilecek gibiydi, ne de böyle bir ifadede bulunuldu.
Peki siz orada sorgunun kameraya alındığını ne zaman öğrendiniz?
Yayınlandığında yani Televizyonda yayınlandı. Ben tutuklandıktan sonra hemen sıcağı sıcağına yayınlamışlardı birkaç gün sonra. Yani emniyetten emniyet verdi televizyon kanallarına hemen vermişler. Sıcağı sıcağına servis etmişler. Onlar da hemen yayınlamışlardı. Ben cezaevindeyken seyrettim. Gördüm, şaşırdım.
Ne yani sizi şaşırtan neydi? Kendinizi o halinizde görürken.
Yani şaşırdım derken tahminimin doğru çıkması. <laughs> Yani tam tahmin ettiğim gibi çıktı.
Oradaki haliniz de fiziksel görüntünüz de çok şey değil, hoş değil.
Zaten benim oradan yani sağ çıkmam amacım vardı. Allah'a çok şükür sağ çıktım. Yani çünkü elim kolum bağlı arkadan çok çok zor bir şey. Yani betonda oturmak sürekli, gözü bağlı olmak, hiç konuşmayacaksınız dediler. Elim kolum mesela arada sıra çözün diyorum, o da çözmüyorlar. Uyuma için müsaade istedim, onu vermediler. Uyuyamıyorsun. Yani çok acayip bir ortamdı.
Peki özellikle sizinle birlikte olan kız arkadaşlarınızla ilgili anlattığınız şeyler, yani bir insanın bunu iki kişi konuşurken bile anlatmasından hicap duyacağı şeyler. Yani onlar çok kolay anlatılabilir şeyler gibi gelmiyor bana. Niçin bunları ya bu kadar ayrıntılı, madem biliyorsunuz yani bir kamera, bir görüntü, bir farklılık sezdiniz orada. Yani her şey bu kadar çok net, bu kadar ayrıntılı, bu kadar detayına inerek niye anlattınız?
Ben daha önce kısa özet olarak anlatmıştım. Beni uyardılar daha önce. Yani nezaketiyle. <laughs> Böyle bir iki metreye yakın boylu bir şahıs geldi. <laughs> Bu böyle olmaz dedi. Ben hatta ayrıca bana yazdırdılar da, yazılı yazdım. Ben usturuplu yazıyordum. Çok ciddi şekilde tehdit etti. Yani ölümle tehdit etti ama onu söylerken şöyle söyledi. Ayağınla yer arasındaki mesafe ne kadar dedi. Ölümle hayatın arasındaki mesafe de o kadar dedi. Yani öyle işkence tehdidi falan yok. Yani doğrudan ölümle tehdit ettiler. O yüzden yani artık aklımın el verdiği, gücümün yettiği kadar detaylandırmaya çalıştım. Akla hayale gelmedik iddialarda bulundum. Mesela hiç tanımadım, bilmediğim, evet.
Çok rahat anlatıyorsunuz ama yani onu bir insan eğer yaşamamışsa onu beyninde kurgulayabilmesi için bayağı bir mahareti olması lazım.
Evet. Ama daha önce bunun bana defalarca provası yaptırıldı. Yani bir iki kere, iki kere, üç kere, mesela gece 2'de 3'te kaldırılıyor. Elim bağlı ve ayakta uyuyordum artık. Oturduğum yerde uyumaya çalışıyordum. Uyandırıyorlardı. Elimi yüzümü yıkayıp gidiyordum. Yine aynı şeyi bir daha tekrarlatıyorlar. Yani defalarca tekrarlatıldı bu konu bana. Yani zorla mesela paralar nerede diyor. Ne parası artık aklıma Faysal Finans'ta dedim. <laughs> Paralar El Baraka'da dedim. Gece yarısı gitti Faysal Finans'ı Baraka'ya gitti, para yok. Ama ne yapayım yani, mecburum.
Peki bu paralar gerçekten nerede Adnan Bey?
Yok olan para olsa <laughs> söylerim yani. Paralar nerede? Sürekli paralar, çünkü sinirlenmelerinden çok çekiniyordum. Çünkü sinirlenirlerse çocuklara zarar vermelerinden çekindim. Çünkü kız çocukları da var şeyde.
Hayır, bugün de sizin para kaynaklarınız çok merak ediliyor. Yani Fransa'dan da bir televizyon muhabiri geldiği zaman size paranın kaynağını soruyor. Ben de röportaj yaptığımda defalarca size paranın kaynağını soruyorum. Ama siz bu konuda ser verip sır vermiyorsunuz.
Ama MASAK raporlarına baksınlar, kaynağını görürler paraların. MASAK raporlarında açık açık anlatılıyor. Devletin raporlarında açıklıyor ve tertemizdir. Gayet açıktır. Vergiler verilmiş, helal paradır hepsi.
Yani kimin kazancı bu? Mesela siz şimdi kitaplarınızı kitaplar bastırıyorsunuz. Bu kitaplar, bir defa da altını çizelim, pahalı kitaplar. Bu kitapları sadece Türkiye'de dağıtmıyorsunuz.
Tabii ki.
Bunları Avrupa'ya da gönderiyorsunuz. İşte Fransa'daki tüm liselere, üniversitelere gönderdiniz. Yani bunun bir kaynağı, bunun bir gelirinin olduğu bir yer olması lazım.
Bunların hepsinin hesabı kitabı açık belli. Kitap şirketinin hesapları ortada. Ne kadar kitap sattıkları ortada. Ben kitaplardan kar almıyorum. Bu yayın evi için çok büyük bir kazanç kaynağı. Yani efendim?
Bedava da dağıtıyorlar. Bedava dağıtıyorlar.
Ama normal işte o kazancı para olarak onlara geçen meblağı dağıtmış oluyorlar.
Hayır, bedava dağıtıyorlar. Kazanç nerede?
Ama bak şimdi
Şimdi Fransa'ya kitap gönderdiniz.
Kadir Bey. Evet.
Tüm liselere gönderdiniz.
Evet.
Üniversitelere gönderdiniz. Bu bayağı bir yükün. Yani bunun yani kitabın bir maliyeti var, bir de bunun posta masrafları vardır herhalde.
Şimdi burada evet. Bir kere orada abartıyorlar. Lise öğrencilerine hiçbir şekilde kitap gönderilmedi. Sadece üniversite profesörlerine, bilim adamlarına ve seçkin bürokratların bir kısmına gönderildi. Onlar yok 16-17 yaşında öğrencilere gönderildi bilmem ne, böyle bir konu yok. Yani tamamen hayali bu iddialar. Böyle bir şey yok.
Türkiye'de dağıtıyorsunuz.
Türkiye'de doğru ama onlar da hep yani ilgili kişilere, mesela hakikaten felsefeyle ilgilenen kişiler, biyologlar, yani tam konuna ilgili kişilere gönderildi.
Ben ilgilenmiyorum, bana da geliyor.
İşte seçkin zevat, siz de seçkinmişsiniz.
<laughs> Seçkin seçkin.
<laughs>
Hayır ama yani parlamentoya gönderiyorsunuz, valiliklere gönderiyorsunuz, okullara gönderiyorsunuz, öğretim üyelerine gönderiyorsunuz ve bunlardan da bir para alınmıyor. Yani sizin maksadınız zaten para kazanmak değil herhalde bu kitaplardan.
Benim kitaplarım maşallah Allah bereketini artırsın çok satıyor ama. Yani 8 milyon kitap satıldı.
Kaç lira telif aldınız bugüne kadar bunlardan?
Hiç almadım. İşte o almadığım telifi yayın evi bunu bir nevi reklam gibi kullanıyor ve o şekilde ücretsiz dağıtıyor.
Ben bugüne kadar sizin kitaplarınızı para verip alan kimseyi görmedim. Belki bu benim eksikliğimdir, bilemiyorum ama ben hiç rastlamadım.
Dindarların evlerine gidin. Benim kitaplarım çok önemli bir yer tutar. Böyle bir blok olarak.
Hayır, para verip alan diyorum.
Tabii tabii parayla alıyorlar. Yani çok çok fazla, yani günlük satışı çok yüksek.
Ben satış rakamlarını size sunabilirim.
Peki kitapları bir kenara bırakın. Yani çok masrafınız var. Mesela geldik burada röportaj yapıyoruz. Burası önemli bir otel. Buranın bir kirası var. Yani onun dışında başka masraflar var. Tekneler tutuluyor, uçaklar tutuluyor. Yani nereden geliyor bu para?
İnsan misafirine en iyi şekilde karşılık verir. Siz bizim misafirimizsiniz. Biz de tabii ki sizi iyi ağırlayacağız.
Hayır tamam <laughs> eyvallah sağ olun teşekkür ederiz de yani bu paranın kaynağı nereden?
Evet, çocuklar, arkadaşlarım maşallah zenginler. Yani hepsi zenginler. Yani evet tabii.
Hepsi zenginler. Hepsi zenginler mi?
Aşağı yukarı tabii. Yani %80-90'ı iyi kazanıyor.
Siz?
Ben de iyi kazanıyorum.
Hala ne iş yaptığınızı söylemediniz ama.
Ya söyleyeyim hemen şak diye ticaretim dursun. <laughs>
Niye dursun?
Durur durur. Çünkü ben Türkiye'de PKK'ya karşı, bölücülüğe karşı, komünizme karşı, materyalist sisteme karşı çok güçlü, en etkin mücadeleyi veren bir düşüncenin merkezindeyim. Avrupa Birliği niçin toplantı yapıyor? Benle ilgili toplantı yapıyor. Yani yapılan, alınan karar kimden ilgili oldu? Benle ilgili oldu. Tabii ki orada merkezi konumda olan bir insanın böyle bir konumda olması çok normal.
Hoşunuza gidiyor mu bu? Mesela Avrupa Parlamentosu'nun sizi konuşuyor olması.
Bu tabii ki çok büyük bir şeref. Yani Türkiye'yi bölmek için can atanlara karşı böyle cansiperhane mücadele eden bir insan olarak ki PKK terörüne karşı en etkili mücadele fikri mücadeledir. Çünkü Marksist-Leninist komünist bir yapısı var. Marksist-Leninist komünist yapıda terör kaçınılmazdır. Leninizmin temel ilkelerinden de terör. Yani bombalama, adam öldürme, şiddet komünizmin zemininde olan mutlaka gerçekleştirilmesi gereken bir çalışmadır. Eğer fikri çalışma yapılmazsa komünizmin bataklığı kurutulmaz. Bu şekilde halen de bak devam ediyor. Mesela dün de, bugün de, daha evvelki günde yapılan terör, komünist terör, komünist eğitimden kaynaklanıyor. Komünist eğitime karşı anti-komünist, anti-darwinist eğitim gerekiyor.
Peki Avrupa Parlamentosu sizi ciddi bir tehlike olarak görüyor. Bunu da raporunda yazdı.
Tabii ki. Tabii ki.
Avrupa için, Batı için Adnan Oktar'ın Darwinizm karşıtı kitapları ciddi bir tehlike oluşturuyor diyor. Bu önümüzdeki günlerde de oylanacak bu rapor.
Çok büyük bir şeref. Yani ben Türkiye'yi onlara Allah'ın izniyle böldürtmem. Arkadaşlarım da böldürtmez. Devletimiz de böldürtmez. Kimse böldürtmez. Hodri meydan. Onlar devam etsinler komünist propagandaya. Biz de onlara karşı anti-Darwinist, anti-komünist propagandaya devam edeceğiz. Onların komünist propagandası bize etkili olmayacak.
Peki Avrupa Parlamentosu'nun Raporuna sizin girişiniz işte komünizm, antikomünist tavırlar değil. İşte yazdığınız kitaplar, o kitaplarda da Darwinizme karşı ciddi bir mücadelede bulunuyorsunuz. Avrupa'da diyor ki Adnan Oktar'ın yazdığı bu kitaplar ve bu düşünce bizim eğitim sistemimizi derinden etkileyecek bir tehlikedir, ciddi bir tehlikedir diye ifade ediyorlar.
Bunu söyleyen sosyalistler, komünistler. Bu çok, çok açık. Bunu sosyalistler, komünistler söylüyor ve 100 yıllık kültürümüzü yıkacak bizim diyor. Yıkacak değil, yıktım. Yıkılacak diye bir şey olmadı. Bitti olay.
Nasıl bitti?
Yani bu kitaplardan sonra artık bir daha bunların Darwinizm'den bahsetmesi, ona dayalı olarak da komünist propaganda yapmaları artık tamamen güçleşti. Ancak bilgi ulaşmayan cahil kesimlere etkili olabilirler şu an. Yani o kitabı okuyup da ikna olmayan hiçbir insan olmuyor.
Peki Türkiye'yi bir ölçüde bırakıp niçin Batı'ya böyle bir savaş açtınız?
Çünkü Batı zaten Türkiye'yi bölmeye, parçalamaya çalışan Batı şu an. Avrupa Birliği. Yani PKK'ya desteği sağlayan, en büyük desteği sağlayan onlar şu an. Kültürel destek sağlıyor ve onların PKK'nın bu faaliyetlerinden son derece memnun onlar. Yani bazen öyle timsahın gözyaşları gibi tavırlar oluyor ama ağız ucundan onlar da tamamen göstermelik. PKK'nın faaliyetlerini gururla takip ediyorlar çünkü tam bir komünist terör yapılan terör. Ben ısrarla söylüyorum, halbuki dikkat çekilse NATO'nun bile devreye girmesi mevzu bahis olabilir böyle bir şeyde. Yani bu bir komünist terördür. Komünist ayaklanma var, burada komünist devlet kuruluyor dense. Çünkü Kuzey Kore'de öyle olmuştu. Biz buradan askerlerimizi göndermiştik komünist mücadeleye karşı. Komünist karşı mücadele için askerlerimizi göndermiştik. Aynı mantıkla NATO müdahaleye davet edilebilecek durumda.
Peki Avrupa'da komünist devlet var mı?
Gizli komünist bunlar.
<laughs> Kim mesela, hangi ülke?
Yani mesela ama İtalya'da en büyük parti, Komünist Parti en güçlü partilerdendir.
Hala Komünist
Fransız Komünist Partisi en güçlü partidir.
Parti var da komünist partilerin oluşturduğu iktidar var mı Avrupa'da herhangi bir ülkede?
Ama Avrupa Birliği'nin şu genel gidişatı sonunda bir komünist birliğe doğru gidiyor. Yani aile mefhumunun olmadığı, ahlak mefhumunun olmadığı, özellikle din olmadığı bir sisteme doğru gidiyor. Dikkat ederseniz dinle ilgili peş peşe kararlar alıyorlar. Hatta Türkiye'de de din eğitiminin yasaklanması için de karar alıyorlar. Yani dinle ilgili her kelime, her cümle bunlara alerji meydana getiriyor. Bunun sonucu işte komünizmdir. Yani aile yok, ahlak yok, sınırlar yok, mal ortak. Bu komünizm işte. Komünizmi modern şekilde getirmeye çalışıyor şu an.
Peki sizin grubunuz içinde yabancılar var mı?
Yabancı.
Evet.
Yani hepsi Türk <laughs> benim bildiğim.
Hayır, var mı diye soruyorum.
Hayır yok.
Yani işte Batı'da da kitaplarınız var. Oralara da kitaplar gönderiliyor. Oralardan da size hayranlık duyan insanlar olabilir.
Ha tabii tabii o anlamda var tabii ki. Yani milyonlarca.
Hayır, yani fiilen yanınızda olan kimse var mı?
Kazakistan'da, Rusya'da he. Hayır hayır o anlamda değil. Mesela benim kitaplarımı okuyup gruplar oluşturan, öyle kendi aralarındaki bir arkadaş ekip oluşturan çok çok insan var. Dünyanın her yerinde var. Çin'de dahi var. Yani Çin'de bir ekip var. Sırf benim kitaplarımı okuyorlar daha çok. Namaz kılıyorlar. Bize yazı gönderiyorlar. Komünist Çin'de.
Evet. Benim sorularım bu kadar.
<laughs> Peki teşekkür ederim.